Evet, Garipçe Köyü'ndeyiz. Garipçe Köyü Antalya'nın Korkuteli ilçesine bağlı. Aynı işte bizim Yuva Köyü gibi. Buralarda garip garip kalmış. Fazla da bir ilgi alaka yok gibi. Şu anda köyde hiç kimse de yok. Az bir yerleşim var burada. Nüfus da az. Yazın gelen daha çok sanırsam. İşte evler de eski. Eski evlerden ne güzel ya, cumbalı. Burada camisi. Garipçe Köyü'nün şeyler yerde. Buğdaylar da yerde. İşte böyle. Burası böyle bu şekilde. Çok enteresan bir yer. Küçük de bir pazar mı var acaba oralarda, ne var tam bilemedim. Şöyle o müthiş bir manzara ortaya çıkar abi. Vallahi mükemmel. Ben var ya abi, leylekler gelmiş ya, muhteşem.